Gel gel bir tanem gel.
Bu gözyaşları, bu sevgi onun için.
Sen çok istemişsin beni. Ben de seni görmek için geldim. İyi misin?
Çok mutluyum.
Çok mu seviyorsun Altuğ Bey'i?
Seviyorum.
Peki herkesin sevdiği oyuncu gelmez ama senin için geldi bak Altuğ Bey.
Şey geldi. Elim seviyorum. Beni çok seviyor da. Her şeyim vardı.
Down sendromlu Fatma Nur, engel tanımadan sevdiği dizi oyuncusunu karşısında görünce böyle gözyaşı döktü.
Ne yapıyorsun?
İyiyim Seda.
Özel Makbule Ölçen Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi öğrencisi Fatma Nur, Kanal 7'de izlediği Elif adlı dizinin Kenan karakteri Altuğ Seçkiner'e derin bir hayranlık duyuyordu.
Fatma Nur yaklaşık bir senedir bir sevgi duyuyor Sayın Altuğ Seçkiner Beyefendi'ye.
Bir yıl boyunca hayranlığını ailesi ve eğitimcileriyle paylaşan Fatma Nur'un bu çağrısına Köroğlu Engelsiz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Selda Ay cevap verdi.
Aile bana başvurdu. Dedi ki böyle böyle bir sıkıntımız var ama ulaşamıyoruz. Psikolojisi farklı bir yöne doğru kaymaya başladı dendi. Biz de çabaladık. Çok iyi niyetli, çok mütevazi, nezih bir sanatçı grubu kendileri. Hemen tekliflerimizi kabul ettiler ve bugün buradalar.
Bir yıldır devam eden sevgi ünlü oyuncuyu Bolu'ya getirtti. Kanal 7'de yayınlanan Elif adlı dizinin Kenan'ı Altuğ Seçkiner, Down sendromlu Fatma Nur'un kendisine olan hayranlığını duyunca Bolu'ya geldi.
Derneğimizin başkanı ulaştı bize. Fatma Nur'dan bahsetti. Beni çok sevdiğini söyledi. Öyle mi Fatma Nur, seviyor musun beni?
Seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. İşte başkanımız sağ olsun. Valimiz en başta. Derneğimiz, başkanımız. Ulaştılar bize. Kanala ulaştılar önce, sonra yapım firmamıza.
Yoğun bir programınız var. Aynı zamanda şu an Kösem adlı dizide de rol alacaksınız değil mi?
Yani şu an görüşmelerdeyiz. Çok isim veremediğimiz için hani etik olmaz söylemem ama görüşüyoruz. Ama kardeşimizi duyunca bir de beni çok seviyormuş. Dayanamadım. Atlayıp geldik işte Bayhan kardeşimizle, Tayfun Bey'imizle.
Seçkiner'i kapıda karşılayan Fatma Nur uzun süre Altuğ Seçkiner'e sarıldı ve sevgisini dile getirdi.
Gel bir tanem gel.
Eğitim merkezine gelen sanatçılar için bir de program düzenlendi. Öğrenciler önce konuklar için folklor gösterisi yaptı, ardından koro türküler seslendirdi.
Belediye Başkan Yardımcısı İhsan Ercan tarafından oyuncu Altuğ Seçkiner ve Bayhan'a teşekkür plaketlerinin verilmesinin ardından eğitim merkezinde yemek yendi. Program boyunca Fatma Nur bir an olsun bile Seçkiner'in yanından ayrılmadı.
Tabii tabii hadi.
Oyuncu Seçkiner'le birlikte sanatçı Bayhan'ın da konuk olduğu eğitim merkezinde düzenlenen programda tam bir sevgi seli yaşandı.
Buradaki hocalarımızdan bilgilendirildik. Onlar çünkü küçücük bir 5 dakikalık koreografi yapmak için aylarca uğraşıyorlar. Bu ancak sevgiyle yapılabilecek bir şey. Biz de bu sevgi paylaşımında bulunmak için gelmek istedik. Her zaman da geliriz.
Bayhan da bu sevgi selinin bir parçası oldu. Programda Bayhan mini bir konser verdi.
Taşlı kala, taşlı dağlar, korkarım yar gelmeye, gözlerim yaşlı dağlar.